Ya şuna bak ya. Grip olmuşum, öksürüp suya bile girmedim. E niye geldin o zaman?
Ne bileyim öyle. Canım sıkıldı geldim.
Sen Emine türküsünü biliyor musun bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Az önce biliyorum dedin.
Bilmiyorum.
E hadi söyle bir dörtlük.
Vallahi bilmiyorum.
Oy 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 Emine.
Sizin sesiniz daha güzel.
Kız benim sesim hiç beş var etmez yine de ben söyleyeyim, sen söylemiyorsun.
Benim sesim hiç güzel değil.
Ama keşfedeceğim. Meşhur olacaksın.
Vallahi nefes yok.
Bundan nefes kalma. Bunda dünya bitmiş ya. Bunda hayat bitmiş. Bunda hayat yok. Biz hayatın olduğu yere gidelim. Hadi gel bakalım. Zeyno. Urfalı Zeyno. Sen niye gelmiyorsun yanıma?
Ben mi? Ben bu güzellikleri geziyorum.
Heh. O yüzden diyorsun ben seninle işim olmaz diyorsun.
Yani yok gelmeyeceğim.
Gelmeyeceğim yanına diyorsun. Atayım seni suya. Atmadı. Gel bak şurada ne güzel ablalar var. Onlarla biraz sohbet edelim. Bak sesi güzel olan bir tane çocuk varmış burada.
Tamam gelin.
Söylediler.
Hadi.
Gel.
Arıkince geçilmiyor, geçilmiyor.
Yavaş ye, yavaş yavaş. Hepsini birden tepişiyorsun. Adın ne?
Hayır.
Halil. Azıcık ye Halil, nasıl yiyorsun bir bakayım. Ye bakayım. Çöp gibi kalmışsın. Ye de şişmanla ye. Ama git sana et versinler. Bununla şişmanlamazsın. Merhabalar, kolay gelsin. Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
İyidir vallahi. Allah razı olsun anne, senin yanına da geleceğim. Vallahi keyif desin keyfini. Of, senin yeri bulmuşuz. Nerede geliyoruz?
Ardık köyünde, Keklik köyünde.
Ar Ardıl'dan geliyoruz. Hep geliyor muyuz buraya?
Geliyoruz ya, yazın geliyoruz. Her zaman geliyoruz.
Yazın olduğu zaman geliyorsunuz.
Evet.
Vallahi çoluk çocuk e, eşin iş yapıyor.
Eşim çiftçi.
Çiftçi.
Evet, pamuk suluyor.
O nerede?
O pamuk sulamada şimdik.
O pamuk sulamada, sen keyiftesin.
Evet.